Terör, yani insanları korkutup devleti ele geçirmek gibi mantık Avrupa mantığıdır. Avrupa'nın hala uyguladığı mantıktır. Beslediği, salmak için kullandığı köpeğidir. Terör Avrupa'nın beslediği köpektir. İstediği yere istediği zaman bunu salıyor. Bu sebeple biz asıl terörizm besleyicisi olan Endülüs'te insan katliamı yapanlar, Fransa'da Fransız ihtilalinde katliam yapanlar, Hitler, yerli Kızılderililere karşı 62 defa ardı ardına katliam yapan Amerika ve dünyanın her yerinde derin istihbarat örgütleriyle bu zulmü yapanlar ve bunların fikir babası olan Siyonistler, Filistin'de yaptıkları 60 yıllık 70 yıla varan zulme rağmen nasıl kalkıp da İslam'ı ve Müslümanı terörizmle buluşturabilirler? Hadi buna bir anlam verdik dedim. Buna bir anlam veriyorum. Bunu Müslümanların ekmeğini yiyenler, Müslümanlarla beraber sofraya oturanlar nasıl bunu kabullenebilirler?